Kuronami Vandal bekliyorum. Gün 137. Gelmedikçe günler geçmiyor gibi geliyor. Gelirse buralar bayram yeri olacak. Hadi be Kuronami Vandal, gel artık, seni bekliyoruz. Hadi başlayalım, let's go. Oy, Zifiri Marshal. Baba zaten oyunun en iyi Marshal olan seri tetiği aldık. Zifiri'ye gerek yok şimdilik. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Ufuk Vandal. Ufuk'ta yine bir Vandal var abi. Yıldık abi, yeter. Yani şu Kuronami Vandal olsaydı süper olurdu. Yapacak bir şey yok, devam ki. Valorant Go 3. Cilt Ghost. Ciltler bitmiyor abi. Her gün bir cilt geliyor abi. Her seri seri cilt 1, cilt 2, cilt 3, cilt yeniden. Hepsi var abi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Exo Şerif. Geçen gün de geldi. Ya baba normal bir şerif ya. Benim için Battle Pass gibi bir farkı yok. Bugün de gelmedi baba, anla ki. Yapacak bir şey yok. Yarın inşallah gelir. Bu arada çekilişimiz devam ediyor. İnşallah bu hafta sonu açıklayacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.